Merhabalar arkadaşlar, Röportaj Durağı kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bu kanalda bir, bir röportaj serimiz mevcut. Normalde e, bu tür e, videolarımızda yurt dışında üniversite okuyan arkadaşlarla röportaj gerçekleştiriyorduk. Fakat şu anki konuğumuz Vietnam'da yaşamış ve e, çalışmış bir konuğumuz. E, e, bugünkü röportajımızın konusu Vietnam'da yaşam ve tabii ki de e, ve tabii ki de yurt dışındaki yaşama adaptasyon süreci. E, ve konuğumuz Sayın e, Arda Pazır da e, bu konu hakkındaki deneyimlerini ve bilgilerini bizimle serimizde paylaşacak. Öncelikle ben e, te, e, teşekkür etmek istiyorum serimize katıldığınız için. Başlamadan önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii. Ben Arda Pazır, bin dokuz yüz doksan iki İzmir doğumluyum. Ee, endüstri mühendisiyim. Bu kadar kısaca kendimi tanıtmak istersen böyle tanıtabiliriz yani.
Tamamdır. O zaman ben hemen başlıyorum röportajımıza. Şimdi e, yaptığınız meslekten bahsettiniz. Peki bu e, mesleği e, Vietnam'da yapmaya nasıl başladınız? Yani yani e, daha doğrusu Vietnam'daki yaşamınıza nasıl başladınız?
Ben normalde iki buçuk sene yakın kurumsal hayatta çalıştım endüstri mühendisi, üniversiteden mezun olduktan sonra. Sonra iki bin on sekizin Kasım ayında istifa edip bir dünya turuna başladım. Ee, dünya turun derken biraz daha Güneydoğu Asya, Güneydoğu Pasifik ülkelerini kapsayan bir tur gibi düşünün. Çok da kısıtlı bir bütçem olduğu için işte iki bin dolarla ilk Tayland'da biraz gezerken paramın çoğunu harcadım tecrübesizlikten dolayı. Sonra param bittiği için bir şekilde bu geziyi tamamlamak adına gönüllü olarak bir yerlerde çalışma fikri doğdu. Ve Vietnam'da uçakta tanıştığım bir arkadaş ön ayak oldu ve gönüllü İngilizce öğretmeni olarak Vietnam'da başladım. Gönüllü olarak başladım İngilizce öğretmenliği serüvenim. Yaklaşık işte bir yıl gibi dört ayrı yerde çalıştıktan sonra Vietnam'da hem çalışma belgesini hem oturum belgesini alıp normal kadrolu bir Vietnam İngilizce öğretmeni olarak devam etmeyle sonlandı. Böyle bir e, hayatımın bir senesini Vietnam'da yaşayıp İngilizce öğretmenliği yap, yaparak geçirdim yani.
Hı hı, anladım. E, peki e, şu an e, biliyorsunuz pandemi sü- sü- sürecindeyiz. Bu pandemi sürecinden dolayı Vietnam nasıl etkilendi? Yani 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 e, daha doğrusu siz bu pandemi sürecinden kaynaklı nasıl zorluklar çektiniz?
Şöyle, ben Vietnam'dan döndüğümde iki bin yirminin e, Ekim ayında dönmüştüm ben Vietnam'dan. Bir yıl tamamlayıp döndüm. İki ay sonra tekrardan Vietnam'a gitme kararı aldım. O da iki bin yirminin işte Aralık, Ocak gibi düşünebilirsin. O aralıkta gittim ve gittiğimde bir korona yoktu o zaman tabii ortada. İki aylık bir Vietnam'da çalışma süresi geçirdim. İki, iki buçuk ay gibi bir süre. Sonra korona patladı zaten. Korona patlayınca da geri döndük direkt yani. Üçüncü ayımda geri döndüm ama hani nasıl etkilendi? Çok etkilenmedi. Vietnam, Vietnam SARS'ta da öyle olmuş zaten. Çok katı kurallar koydu Vietnam. Şu anda bile Vietnam'a girmek isterseniz eğer bir on günlük karantina sürecine alıyorlar sizi bir otelde. Eğer onu geçtikten sonra testiniz de negatif çıkarsa ülkeye girebiliyorsunuz. Toplamda Türkiye'de işte o zamanlar ilk başları böyle diyeyim mesela Nisan, Mayıs ayları gibi baktığımızda toplam tabloda Vietnam'da toplamdaki vaka sayısı yedi yüz falandı. Şu anda da bini geçmedi yani. Yani toplam vaka sayısından bahsediyorum. Yani bir şu an içinde korona ile tanışalı bizim için bir sekiz aylık bir süreç gibi düşünelim Türkiye için. Bu tüm süreçte Vietnam binde kaldı. Çok güzel korudular yani kendilerini. Ülkenin sınırlarını kapatarak.
Anladım. Peki şu anda e, aklınızda böyle Vietnam'a tekrar dönmek gibi bir, bir plan var mı?
Yok artık. Yani çok düşünmüyorum. Vietnam'a çalışmak için dönmem muhtemelen. Artık biraz daha Güney Amerika olur, Afrika olur. Güney Afrika, yani Afrika'dan başlarım muhtemelen. Güney Afrika'dan başlarım. Oradan daha farklı ülkeleri gezerek devam ederim. Çünkü asıl mesleğim yani İngilizce öğretmenliği değildi benim. Şu an hala yapıyorum ama yok, evet, asıl, asıl mesleğim tabii üniversiteyi okuduğum meslek o da kendimi çok mühendis gibi görmüyorum açıkçası.
Evet.
Yani çok öyle bir üniversiteden mezun olan, tamam ben mühendisim gideyim de birkaç hesaplama yapayım gibi olm- olmadı yani üniversiteden mezun olunca da. O nedenle şu an için birazcık daha gezip öğrenme kısmında ilerliyorum diyebilirim.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi o zaman diğer e, diğer konuyla devam edelim. Bildiğiniz üzere bir YouTube kanalınız var. E, tecrübelerinizi orada paylaşıyorsunuz. Peki bu e, YouTube kanalını e, açmaya nasıl karar verdiniz?
Hı hı. Hmm, şöyle ben çok belki bir on senedir falan hep bir video çekiyordum zaten. Kendi içimde ve kendi arkadaşlarım arasında hep o anı kaydetmeden çok keyif alıyorum. Güzel anların, güzel duyguların kaydedip tekrar izlenmesini çok seviyordum ve Güneydoğu Asya'ya gittiğimde de ya dedim bunu ben bari bir anı kolajı gibi yapayım. Yani yapayım, editleyeyim. Ondan sonra koyayım. Çok izlen, izlenmesi de hala çok ilgilenmiyorum ama o zaman hiç ilgilenmiyordum neredeyse. Yani çıktığımda, döndüğümde hani yüz iki yüz kişi izlesin, arkadaşlarım izlesin, ailem izlesin. Döneriz diye düşünüyorum ama çok keyif aldım bu, bu süreçten. Yani edit, çekim, birleştirme, bunu sunma, gelen geri dönüşlerle bir reaksiyon haline girmek çok hoşuma gitti. Sonra yavaş yavaş bunu devam etmeye başladım ve çok hoşuma giden bir hobi gibi bir durum oluşmaya başladı. Hala da hani hobi gibi bakıyorum bu işe. Hani tabii ki de para kazanmak güzel olurdu ama yine de bir miktar e, hobi gibi kalması bu işi daha izlenebilir kılıyor gibi düşünüyorum.
Zaten aslında bu e, bu işleri gönüllülük gönüllülük esasında yapmak zaten işin işin doğrusu değil midir?
Kesin. Ya bir işi para için yaptığında artık bir, bir zamandan sonra profesyonelleşiyorsun. O zaman da duygularını kaybetmeye başlıyorsun zaten. O nedenle her zaman biraz yarı profesyonel kalmak daha iyidir.
Evet, kesinlikle. Mesela ben de e, kanalımda hani so- çok güzel bir şey. Sonuçta bir insanla yaptığın röportajı, sohbeti orada orada kayıt altına alıp diğer diğer e, kitleyle paylaşıyorsun aslında. Hani bu, bu da çok güzel bir şey. Ve ben bunu e, hani açık konuşayım, e, para için değil, gönüllülük esaslı yapıyorum. Yani maksat bir kişiye bile olsun e, hani e, destek olmak, bir, bir nevi ne, ne derler, da- danışmanlık yapmak olsun yani.
Yani tabii çok güzel. Güzel bir şey. Bir şey için uğraşmak çok tatlı bir şey zaten. O nedenle yaptığın iş olarak değil, sana kesinlikle çok şey katacağına inan yaptığın işin.
Evet,
Yaptığın hobinin ya da.
kesinlikle. Kesinlikle inanıyorum zaten. Ee, pekala. Şimdi bir sonraki bir sonraki konumuza geçiş yapalım. Şimdi siz e, endüstri mühendisliği okudunuz. Sonrasında da Vietnam'da da e, bir e, arkadaşınız vasıtasıyla Vietnam İngilizce öğretmenliğine başladınız.
Yok, arkadaşım değildi ya. Normal sen senin kadar tanıdığım biriydi yani.
Şey, aynen. Aynen. Evet evet e, o anlamda söyledim ben de zaten. Hani o o, o e, tanıştığınız arkadaş sayesinde zaten e, Vietnam'da İngilizce ö- öğretmenliğine başladınız. Peki e, hani e, diyelim ki e, o o, o m, arkadaşla e, tanışmadınız ve hani hiç böyle aklınızda İngilizce öğretmeni olmak yoktu. Peki bunun dışında hani, hani mühendislik dışında başka bir planlarınız var mıydı?
Cım, Çok vardı diyemem. Tabii ki de insanın istekleri oluyor. Fakat çok büyük bir eşik o. Yani sadece direkt üniversiteden mezun olduğunda başladığın, başlasaydın belki daha net hayaller kurabilirdin ama ben iki buçuk sene sektörde çalıştıktan sonra bıraktım. Yani dört sene üniversite, iki buçuk sene sektörde çalışma. Yani toplamda nereden baksan altı buçuk, yedi seneye yakın bir deneyimi bıra- arkada bırakıp gittiğin için çok basit olmuyor bazı şeyler. O nedenle bırakırken bile hani bu bir tecrübe, döndüğümde belki sektöre girebilirim diye düşünüyordum. O nedenle çok net bir karar verip de bırakmadım aslında her şeyi ben.
Hı.
Ama dönerken bunu yapmayacağımı bilerek döndüm.
Hı, anladım. Aslında şey mi, e, iki buçuk yıldır aynı aynı işi yaptıktan sonra yani aynı insan böyle belli bir şeye kilitlendiği için e, biraz böyle e, fikir şey yapmakta zorlanıyor açıkçası. Sadece oradaki arkadaşınız size birazcık e, destek olmuş gibi oluyor aslında. Hani fikir vermiş gibi oluyor, değil mi?
Yani şöyle, o anki ihtiyaçlarınla ilgili aslında. O anda paran varsa yanında çalışmak istemezsin tabii ki de. Orada dünyayı gezmek için yola çıktık, çıkan bir insan niçin gidip de Vietnam'da İngilizce öğretmeni olsun? O birazcık daha senin bütçenle ilgisi olan ve o durumu kurtarmak için ne yapabilirim düşüncesiyle ortaya çıkan bir durum.
Hı hı, anladım. Ee, tamamdır. Ee, benim benim sorularım bu kadar. Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Yok, benim eklemek istediğim bir şey yok. Ee, sana kanalında başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, devam et. Güzel işler yapacağına eminim.
Teşekkür ederim.
Kendine bak. Yine bir sorun olursa her zaman elimizden geldiği kadarıyla destek vermeye çalışırız Deniz.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.